Merhabalar, ben Erkan Ağaslan ve dop dolu bir kanal içeriğiyle sizlerle beraberiz. Eğer fark ettiyseniz E V C ile temel ekonometri, e, temel S P S S dersleri, yeni R videoları e, ve Python eğitimleriyle yeniden karşınızdayım. Oldukça uzun bir ara vermiştik. Bunun sebebi hem hazırlanmakta olduğum bir süreç hem de iş yoğunluğundan dolayıydı ama e, biraz da E, videoların böyle seyrelmesi ve insanların da bana özelden çok fazla soru soruyor olması, dedim ki madem öyle herkese faydalı dokunacak şekilde videoların sayısını artırayım ve e, onlarca video ekledim. Siz de fark etmişsinizdir. Beni takip etmeye başlayan bir sürü insan olmaya başladı. Yeni, e, kıymetli hocalarımdan da çok fazla e, öneride bulunanlar var kanal için. Naçizane onlara da çok çok teşekkür ediyorum. E, yine eğitimlere ve videolar çekmeye tabii ki devam edeceğim. Bu sadece sizlere kanalla ilgili bir teşekkür videosuydu. Bu aşamaya hep birlikte geldik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalda şöyle bir algı var mıdır bilmiyorum ama hani belirli bir para kazanma işi başladı mı, bu işi para karşılığı yapıyor mu gibi bir algı varsa arkadaşlar, YouTube'da eğitim videoları maalesef o kadar izlenmiyor. Öyle bir algı yok. Benim amacım burada tamamen en başından söylediğimden beri, kanalı ilk kurduğum günden beri bilgi paylaştıkça güzeldir. Ben de bu amaçla sizlere elimden geldiğince destek olmak istiyorum. Çünkü ben bu işlere yeni başladığım zamanlarda benim elimden tutan, böyle kodları öğreten, programı öğreten çok insan yoktu. Ve izleyebilecek o zaman YouTube videoları da yoktu. Madem böyle imkanımız var, birlikte paylaşalım, birlikte ilerleyelim istedim. Ee, bu videoyu çok fazla uzun tutmayacağım. Bu bildiğiniz bir teşekkür videosu aslında. Hem takip ettiğiniz için hem izlediğiniz ve diğer arkadaşlara da, hocalarımıza, araştırmacılara önerdiğiniz için. Ee, şimdilik bu videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, farkındayım. Ee, oldukça eskiyen videolar var ve oldukça eski içerikler var. Mesela R programı uzun zaman sonra adını RStudio Posit'e döndürdü ve yüklemesi çok farklı hale geldi. Oldukça eski bir Windows bilgisayarlara yükleme videosu var. Bunu güncellemem gerektiğinin farkındayım. Hatta MacBook'lar için de yeni bir video çekmek gerekiyor tabii ki. Onun da farkındayım. Bunları çok yakın bir sürede göre, görüyor olacaksınız. Sitede nasıl indirildiği, nasıl kurulduğu ve e, o meşhur kısa e, R videolarının da çok daha uzun ve çok daha zengin içerikli olanlar çekildi. Çok yakın bir tarihte onlar da yüklenecek. Benim tavsiyem ikinci bir bilgisayar olma şansı varsa ya da iPad ya da e, tablet diyelim. E, onlardan izleyerek e, bu kodları, bu çalışmaları gerçekleştirebilirseniz sizler için daha iyi olacak kanısındayım.
Ee, şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, daha ilerleyen zamanlarda daha fazla içerikle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar çok teşekkür ederim.